Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Honor Band beş i akıllı bileklikler nasıl güncellenir uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolay teknolojik bilgiler nokta com sitesinden de izleyebilirsiniz. Öncelikle Honor Band beş ile ilgili daha önce yayınlamış olduğum iki tane video var arkadaşlar. Bu videoda sizlere Huawei Health uygulaması, yani sağlık, sağlık uygulamasıyla Honor Band beş i'nin nasıl eşleştirileceğini göstermiştim. Eğer bu işlemleri başarıyla gerçekleştirdiyseniz işlemlerimize başlayabiliriz. Öncelikle sağlık uygulamasını açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra bakın aşağıda sağlık, egzersiz, cihazlar ve ben yazan yerler var. Burada cihazlar yazan yere dokunuyoruz. Burada da şu anda cihazımızla eşleşmiş olan akıllı bileklikler çıkıyor karşımıza. Burada Honor Band beş i'yi seçiyoruz. Seçtikten sonra sayfayı aşağıya doğru kaydırıyoruz arkadaşlar. Burada da bakın en aşağıda donanım yazılımı güncellemesi yazıyor. Donanım yazılımı güncellemesi yazan yere dokunuyoruz. Kontrol edildi ve şu anda cihazımızın yeni bir güncel versiyonu olduğunu gösteriyor bize ekran. Burada da bakın notlar var. Bunlar önemli arkadaşlar. Akıllı bilekliği güncellememiz için bandın en az yüzde yirmi şarjının olması gerektiğini söylüyor pil seviyesinin. Siz yine de bence yüzde ellinin üstünde pil seviyesini tutmaya çalışın. Her ihtimale karşı. Güncellemenin tamamlanması yaklaşık yirmi dakika sürüyormuş. Uygulamada yüzde yüz tamamlandığı gösterilse de güncellemenin tamamlanması için güncelleme paketinin takılabilir cihazla yüklenmesi gerekir diyor. Güncelleme boyunca kararlı bir Bluetooth bağlantısına sahip olduğunuzdan emin olun. Güncelleme başarısız olursa tekrar deneyin. Bant tıbbi kullanım amacıyla tasarlanmamıştır. Ölçülen veriler yalnızca referans amaçlıdır ve tıbbi teşhis için esas alınmamalıdır gibi notlar var. Eğer her şeyiniz hazırsa güncelle yazan yere dokunuyoruz. Şu anda güncellemeyi indiriyor arkadaşlar. Şu anda yüzde yüz oldu. Şu anda akıllı bilekliğime güncellemeleri aktarıyor. Bakın akıllı bilekliğimin logosu değişti. Ekranı değişti. Şu anda güncelleme aldığını gösteriyor burada. İşlem biraz uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden videoyu durduruyorum. Herhangi bir değişiklik olursa videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Şu anda yüzde ikide.
Evet arkadaşlar, yüzde doksan yedi oldu. Güncelleme işlemleri sırasında akıllı bilekliğinizi ve telefonunuzu kullanmamanızı tavsiye ederim. İşlem çok uzun sürüyor. Şu anda hala yüzde doksan sekizde ve hala akıllı bilekliğin ekranında şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu ikon hala var. Evet, şu anda yüzde yüz oldu. Şu anda aktarıldı yazıyor. Aşağıda bitir yazan yere dokunuyorum. Biraz yakınlaştırayım ekranı. Bitir yazıyor aşağıda. Bitir yazan yere dokunuyoruz. Ve şu anda telefon tarafındaki işlemlerimiz bitti. Fakat akıllı bileklikte şu anda farklı bir ikon var gördüğünüz gibi. Şu anda akıllı bileklikte işlemler devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda akıllı bilekliğim kapandı ve tekrar titredi ve açıldı. Sanırım güncelleme işlemleri başarıyla sonuçlandı. Tekrar bir kontrol edelim sizlerle beraber. Hemen açıyorum şu anda sağlık uygulamasını.
Sağlık uygulamasını açtım. Ekran parlaklığından dolayı görüntüde hafif bir sıkıntı çıkıyor ama tekrar donanım ve yazılım güncellemesine dokunuyorum. Şu anda güncellemeleri kontrol eden yere dokunuyorum ve şu anda mevcut sürümün güncel olduğunu gösteriyor. Demek ki işlemlerimiz başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Takıldığınız bir nokta olursa veya benim eksik anlattığım bir nokta olursa bunu yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.